Neyse ki defter İbrahim'de değil. Ama bulmak lazım. Malum sarayda düşmanım çok. Ellerine geçerse... Sultanların en kudretlisi. Prensesle konuştun mu? Söylediklerinizi aynen ilettim. Kabul etti. Güzel. Güzel. Bir an evvel gitmesini istiyorum. Hazırlığı ne kadar sürer? Hanım, Ben mi hazırlayacağım kaçışını? Tabii ki sen Sengül'a. Sen demedin mi? Sizin için canım feda. Dedin? Dedim. Evet dedim. Ama size kalmadan hünkârım duyarsa kellemi uçurur. Bundan eminim. Duyarsa. Eyvah eyvah. Ben korurum seni. Hiç kimse dokunamaz sana. Sultanım, beni Yüce Rabbimden başka hiç kimse koruyamaz. Ölmedim. Bitti, bitti. <laughs> Ölmesin. Limanda nasılsa bir Venedik gemisi vardır. <laughs> İçine koy gönder. <laughs> Yoksa ben seni öldüreceğim. Yeter artık kendine gel. Zaten şey dedi sultanım. Prensesi kaçırmak için bir gemi gelmiş. Açıkta beklenmiş. Hani öldü sanıyorlardı prensesi? Şimdi işimiz daha kolay oldu. Gizlice prensesi alacaksın. Sabaha karşı Haliç'ten sandalı atacaksın. Şimdi git, hazırlığını yap. o. Bir aksilik istemiyorum. Merak etmeyin Sultan. Altınları görünce korku kalmadı bak. Nilüfer, sen Mehmet ya. Hemen Sultanım. sultanların en yüce gönüllüsü. Seni dinliyorum. Sultanım, emrettiğiniz gibi bir kayık buldum. Onu kuytu bir yere bağladım, duruyor. Onları gemiye götürecek adamı da ayarladım. Her şey hazır. Ne vakit harekete geçiyoruz. Çok şükür herkes iyi. Çocukları almaya geldiklerinde çok korktum. Çok yakıştı sultanım. Sultanım. Güla, e, hazır ol. Yarın sabah Isabella'ya af köşkünden alıp kayya bindireceksin. Göreyim seni. Siz hiç merak etmeyin sultanım. Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler. Gelsin. Hünkârım. Evlatlarım nasıl? İyi, uyuyorlar. Hepsi çok korktu. Hastalıklar, ölümler ne zaman bitecek? Pek yakında içinden çıkacağız inşallah bu felaketlerin. Üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. Merak etme sen. Amin. Bugün beraber zaman geçirdik ya. Çok mutlu oldum. Ama yine erken bitti bu güzel gün. Bu senin zaferin Hürrem. Isabella da o gemiyle hayatından çıkacak. Her şey eskisi gibi olacak. Güle güle prenses Isabella.